Merhaba, iyi günler. Bugün Sözcü Gazetesi'nde meslektaşımız İsmail Saymaz, CHP Grup Başkanı Özgür Özel'le yaptığı söyleşiyi yayınladı. Bayağı uzun ve ayrıntılı. Orada aslında malumun ilamı oldu. Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu ile birlikte hareket ettiğini duyuyorduk, söylüyorduk. Hatta sızdırılan bir Zoom toplantısında da görülmüştü. Orada Özgür Özel kendi konumunu Ekrem İmamoğlu'yla birlikte yaptıklarını bir şekilde açıkladı. İmamoğlu'yla ortak bir hayalimiz var dedi. Ve onun anlattıklarından görüldüğü kadarıyla daha önce tahmin ettiğimiz gibi bazı yayınlarda da dile getirdiğimiz gibi Ekrem İmamoğlu tekrar İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacak CHP'nin adayı. Ee, Özgür Özel de Kılıçdaroğlu'nun yerine CHP Genel Başkanlığı'na soyunuyor. Ve burada da en büyük destekçisi Ekrem İmamoğlu olacak. Bir tür e, aralarında görev paylaşımı yapmışlar gibi gözüküyor. Başka isimler de var tabii. Bu isimlerin hemen hemen hepsi. Lamanında Kılıçdaroğlu'nun en yakınında olan isimler. Özgür özeri söylediklerinden temel kırılma noktasının seçim bir hesaplaşılmaması, bunun muhasebesinin yapılmaması, öz verilmemesi olduğunu görüyoruz. Ekrem İmamoğlu başından itibaren değişim demişti. Geçen yaptığı, bizim de izlediğimiz, basın toplantısında seçim yenilgisi nedeniyle açık bir şekilde özür de diledi. Ama benzer çıkışların Kılıçdaroğlu ve şu andaki yakın çevresinden gelmediğini seçim yenilgisini bir başarısızlık olarak bile tarif etmediklerini biliyoruz. Dolayısıyla kopuşun ekseni ayrışmanın ya da diyelim henüz kopmuş değiller eksenin seçim yenilgisine bakıştan kaynaklanıyor. Ve ee, orada söyleşi de Özgür Özel e, kongreleri, ilçe kongrelerini yakına takip ettiklerini ve bunların ışığında e, bir çıkışı kendisinin e, hazırladığı bir e, metni paylaşacağını söyledi. Muhtemelen Eylül ayında olacakmış bu. Benzer çıkışları Ekrem İmamoğlu da yapmıştı. Özgür Özel'in yapacağı daha kişisel değil de belki de bir hareket adına olacak. Ve tabii ki burada kongreleri bekliyor olması başlı başına anlamlı delege hesabı yapılacak ve sonuçta iş dönüp dolaşıp CHP'de kim daha çok delege sahibi olacak kim kongreden galip çıkacak meselesine doğru gidiyor. Başlıkta sorduk İmamoğlu artı özel formülü iş yapar mı? Evet. Bu gerçekten önemli bir soru. İmamoğlu tek başına e, nereye kadar gidebilir? Yanında başkalarını alırsa nereye kadar gidebilir? Yanına kimi alırsa nereye kadar gidebilir? Ve şu an işte bakıldığı zaman İmamoğlu özgür özel bir e, küre oluşturuyorlar. Ve birlikte hareket edeceği benziyorlar. Bundan sonra hatlarını çok sıklıkla birlikte anacağız. Ama bu yeter mi? Bana yetermiş gibi e, gelmiyor. Geçen günkü toplantıda Ekrem İmamoğlu'na son soruyu ben sordum. Biraz uzun oldu. Farkındayım o soru. Gereksiz uzun oldu. Ama mealen e, özetle şöyle sordum Ekrem İmamoğlu'na kendinizi CHP ile sınırlandırmanız yanlış değil mi? Ekrem İmamoğlu hayır dedi. CHP tabii ki büyük resim dedi ama CHP'nin çok önemli bir parça olduğunu söyledi. Şimdi Özgür Özel'e de bakıyoruz. Esas olarak CHP konuşuyor. Ama İsmail Saymaz'a da dediği gibi CHP'nin yüzde 25 gibi bir takıldığı yer var. Hele bu son seçimden sonra açıkçası CHP'nin kendi başına bir yapılacak seçimde 25 oy alabileceğine de çok emin değilim. CHP seçmeninde çok büyük bir hayal kırıklığı var ve bu hayal kırıklığını terafi etme açısından şu ana kadar CHP yönetimi hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey tekrar söylüyorum yapmadı. Özgür Özel Ekrem İmamoğlu vesaire bunu ne derece telafi ederler açıkçası emin değilim. Ama bir diğer yönden CHP tabanını olduğu gibi korusalar bile onları tekrar motive etseler bile bu olay CHP olayı ne İstanbul'u kazanmaya ne Türkiye'yi yönetmeye yetmiyor. Ve son olayda da gördük CHP liderliğinde sağ partileri bir araya getirip artı olarak buna bir de HDP Yeşil Sol Parti'yi hatta Türkiye İşçi Partisi'ni eklediğiniz zaman bile Erdoğan'ı yenmeye yetmedi. Dolayısıyla bugün itibariyle bakıldığı zaman Özgür Özel Ekrem İmamoğlu birlikte hareket etme formüllerinin şu aşamada en fazla yapabileceği CHP'nin yönetimini ele geçirmek, kazanmak olabilir. O da belki, o da belki diyorum çünkü parti yönetimi Kılıçdaroğlu çok ciddi bir gücü var hala parti içerisinde. Delege açısından da gücü var ve dolayısıyla onlar da Kılıçdaroğlu yeniden aday olur mu? muhtemelen kendisi olmayacaktır ama ona destek verenler onun adaylığını öne çıkartacaklardır. Bir ihtimal derege hesaplarının tutmadığını görürse delegelerin çoğunluğunun değişimciler diye tarif edilen kesime geçtiği görülürse belki aday olmayabilir. Ama diyelim ki şu haliyle bakıldığı zaman Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu desteğiyle de olsa seçimi kazanmasını garanti olduğunu söylemek mümkün değil. Ama diyelim ki kazandı. İşte o zaman esas çetrefil e, sorun karşısında çıkıyor. Kazandığı zaman ne olacak? CHP'nin yeni genel başkanı Özgür Özel oldu diyelim. Ekrem İmamoğlu da destek veriyor. O Zoom konferansında gördüğümüz isimler de veriyor. Başkaları da veriyor. Peki ne olacak? Bir, CHP'yi öncelikle toparlayabilecekler mi? CHP tabanını toparlayabilecekler mi? Onları istemeyen kesimler ki işlerinde çok sayıda parti yöneticisi, milletvekili, belediye başkanı da olacak. Onlar yeni yönetime eğer seçilirse tabii ne derece yeni yönetimle ne derece beraber çalışacaklar, ne derece sorun çıkartacaklar. Ama onun daha önemlisi bu yeni yönetim Türkiye'nin sadece CHP değil tamamına. Mesela son seçimde Erdoğan'a oy vermiş insanlara ne söylüyor olacak? İşte dönüp dolaşıp burası, bu olay karşımıza çıkıyor. Benim Ekrem İmamoğlu'na sorduğum soruda büyük ölçüde bu yöndeydi. Şimdi bakıyorum CHP'de Kılıçdaroğlu'nun değişmesini isteyen, Kılıçdaroğlu'nun yanlış hatta Cumhurbaşkanlığı adaylığı içinde yanlış olduğunu söyleyen, değişmesini isteyen ve Ekrem İmamoğlu'nun bir şekilde inisiyatifi almasını isteyen bazı isimler de İmamoğlu tarafından tam olarak tatmin edilebilmiş değiller. İmamoğlu'nu yeterince cesur ol olmamakla eleştirenler var. Hatta daha ileri gidip doğrudan İmamoğlu'na korkak diyenler de gördüm tam olarak ne söylediğinin anlaşılmadığını söyleyenler var. Mesela bizim Vahap Coşkun İmamoğlu'nun bir fikri yok diye yazmış serbestiyette onu gördüm. İmamoğlu'nun bir projesi yok diyenler var. Ama ilginç bir şekilde İmamoğlu dışında da kimse üzerinde konuşulmuyor. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. İmamoğlu'nun fikri yok, İmamoğlu'nun projesi yok diyenlerin Özgür Özel'e yönelik söyledikleri hemen hemen hiçbir şey yok. Çünkü beklenen partinin genel başkanı Özgür Özel olsa dahi bu hareketin liderinin, gerçek liderinin Ekrem İmamoğlu olması. Böyle bir beklenti var ve İmamoğlu'ndan işte o liderliği göstermesi bekleniyor. Yaptığı daha önceki basın toplantısı, yazdığı yazı, ...yeni yazılar yazacağı söyleniyor... ...son yaptığı basın toplantısı... ...bunların hepsinde bir şeyler var... ...sonuncusunda mesela... ...İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır... ...perspektifi ki bu... ...perspektifi Türkiye'ye daha çok... Tayyip Erdoğan... ...kazandırmıştı, gündeme getirmişti... ...o perspektifte... ...söylediği bazı şeyler vardı... ...ama bunları... ...tam olarak... ...net bir şekilde toplumu farklı kesimlerini e, kesimleri nezdinde bir cazibe yaratacak şekilde dile getirebilmiş değil. Bakıyorum son günlerde siyaset olarak sadece belki de sadece İmamoğlu konuşuyoruz. Arada Devlet Bahçeli'nin İyi Parti'ye yönelik komşu olma çağrısı ve İyi Partilerden gelen değişik cevaplar gibi istisnaları saymazsak Esas olarak gözler CHP'de ve İmamoğlu'nda ama hala İmamoğlu'ndan beklenen o çıkış gelmedi. Hala ayağının bir şekilde bir ayağının frende olduğunu görüyoruz. Belli ki kendince bir hesabı var. Özgür Özel bu hesabın bir kısmını bugünkü söyleşide bize gösterdi. CHP içerisindeki dengeleri gözetiyorlar. Fakat CHP içerisindeki dengeleri gözetmeyi bu kadar merkeze aldıkları zaman esas önlerine açması gereken Türkiye'nin farklı kesimlerinin desteğini almayı baya bir imar ediyorlar. Bu sorun gerçekten hepsinin sorunu olacak. Kim olursa olsun Kılıçdaroğlu için böyle bir sorun olmayacak çünkü Kılıçdaroğlu daha önce denedi helalleşme hesaplaşma. E, stratejileriyle denedi bundan sonuç alamadı bir kere daha Kılıçdaroğlu'nun tüm Türkiye'nin oyuna alma şansını yakalaması artık mümkün değil ama şu anda CHP'nin başına geçmeye talip olan kişilerin ya doğrudan genel başkan olarak ya da belediye Başkanı olmakla beraber gerçek hareketin lideri olarak e, ...gelmeye talip olan kişilerin CHP'nin ötesinde bir şeyler söyleyebilmesi, CHP'nin ötesindeki kesimlerde bir e, ilgi uyandırmaları gerekiyor. Şu ana kadar baktığımda açıkçası bu ilgiyi Ekrem İmamoğlu'nun dahi yaratabildiğini görmüyorum. CHP içerisinden bile birçok kişi Ekrem İmamoğlu'na değişik nedenlerle, kuşkuyla, mesafeli bakıyor. Onun o zamandaki Karadeniz gezisi meselesine hala unutmayanlar var. Son seçimlerde Mansur Yavaş'la beraber Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak çıkmaları, kampanyada aktif bir şekilde yer almaları ve özellikle birinci turun akşamında partisi, Kılıçdaroğlu adına o ikisinin yani Yavaş ve İmamoğlu'nun çıkıp insanları bir şekilde ...oyalamaları diyelim... ...bunların hiçbirisi unutulmuş değil... ...dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun... ...bence... ...çok ciddi bir imaj sorunu da var... İmajını yeniden... ...yapılandırması gerekiyor... ...yani o... ...beş yıl önce seçimi kazanan... ...İmamoğlu... ...üzerine bir şeyler koydu ama... ...bir şeyleri de kaybetti... ...bütün bunların hesabını... ...yapabilmesi için çok daha rahat hareket edebilmesi gerekiyor ama CHP'de bir direnç olduğu için bu rahatlığı elde edemiyor ve ağırlığı CHP'ye veriyor. İşte sonuçta bakıyoruz ki Ekrem İmamoğlu yanında Özgür Özer'le birlikte ve başkalarını da alarak bir yolculuğa, kendileri bunu yolculuk olarak tanımlıyor, bir yolculuğa çıkıyorlar. Bu yolculuğun Türkiye'yi yönetmeye talip olmak yolculuğu olduğunu düşünüyoruz ve bekliyoruz. Ama bakıyoruz ki iş dönüp dolaşıp CHP'yi yönetmeye endeksleniyor. Bu paradokstan çıkabilmeleri halinde nasıl yaparlar açıkçası bilmiyorum ama siyasete talip olanlar onlar. Dolayısıyla bunun yolunu bulması gerekenler de onlar. Eğer bunu aşabilirlerse, bu paradoksu çözebilirlerse CHP talip olurken esas olarak Türkiye'ye talip olduklarını ikna edici bir şekilde gösterebilirlerse önleri açık olur. Ama şu haliyle CHP'yi kazanmak için Türkiye ile ilişkili bazı şeyleri de söylemek zorunda kalıyorlar gibi bir imaja kapılırlarsa CHP'yi bile kazanamayabilirler ya da CHP'yi kazansalar bile yeni bir ikinci bir Kılıçdaroğlu dönemini başlatıyor olabilirler. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.